Merhaba arkadaşlar, Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Bugün yılbaşı akşamı, inşallah hayırlara vesile olur. Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yaşınız da kutlu olsun inşallah. Size şöyle güzel bir yelek modeli hazırladım. Çok güzel. İnşallah siz de beğenirseniz. Hazırsanız başlıyorum ve hiç vakit geçirmeden başlamak istiyorum hanımlar. Şöyle bir miktar zincirimi çektim. Hemen dolgu yapıyorum. Şöyle 1 2 3, hepsini birden toparlıyorum. Hemen zincirimin üstüne yapıyorum çabucak ve hızlıca size göstermek için. 2 tane zincir çekip 1 2 3, hepsini toparlıyorum. 2 3 3 tane zincir çektim. Şöyle 1 2 3 4 5, yani 1 2 3 4 5 tanesini atlıyorum zincirimin tabandan. Atlamazsam nasıl olur? Sık olur. Hepsini birlikte toparlıyorum. Tekrar giriyorum. 1 2 3. Taban kısmı burası. Şu taban kısmı inşallah. Şurayı lastik yerine ördüm hanımlar. İsterseniz siz de lastik yerine örebilirsiniz. 2 3 3 tane zincir çektim. 1 2 3 4 5 atlıyorum. 3 hepsini birlikte toparlıyorum. İsterseniz siz daha fazla da yapabilirsiniz. Şu dolgularını şöyle 1 2 3 hepsini birlikte toparlıyorum. 3 zincir çekip taban kısmımızı 5 zincir atlıyorum. 1 3 toparladım. 2 zincir çekip aynı işlemi tekrar yapıyorum. 1 2 3. Şöyle 5 tane yaptığımda bir model yapacağız inşallah. 3 zincir çekiyorum. Şöyle 1 2 3. Hepsini birlikte toparlıyorum. 2 zincirle kapatıp 2 3. Bu Angora Gold'la çok güzel olur hanımlar. Ben şimdi bunu normal iple yaptım. Hemen döndüm. 2 tane model yapacağım. 1 2 3. Üst kısmı. Bu üst kısmını ben yapıp geliyorum. Şöyle lastik kısmını hemen hazırladım, geldim. Tekrar aynı işlem yapıyorum kenar kısmımıza. 1 2 zincirim var. Bir tane batıyorum şuraya. 1 2 zincirim var. Orta kısma bir tane batıyorum. Bir tane şu zincirin üstüne bir orta kısma. 2 zincirim var. Tekrar şu kısma batıp 2 zincirim var. 1 2 3. Şöyle 2 zincirim var. 2 3. Aynı işlem, 2 zincir batıyorum hemen. 2 zincir batıyorum. Şu kısmı batıp şuraya battım. Şimdi şuraya batacağım. 2 zincir çekip. İpim çözelenmiyor, onun için sık sık elim gidiyor. Şöyle 1 2 3 toparlıyorum. 2 zincir 3 toparlıyorum. Şöyle. İnşallah beğenirsiniz.
Şöyle 1 2 3 hepsini toparlayıp 2 zincirim var. 3 şöyle toparlıyorum. 1 2. Bak şu kısımlarımıza 2 tane zincir çektik. 2 4 6 8 zincir çektim. Şimdi üst kısma 3 çekiyorum. 3. Bir tane batıyorum. 3 bir de buraya batıp yoluma devam ediyorum. 2 3 toparlıyorum. Bak şuraya 2 zincir, bir üstte 3. Hep öyle devam ediyor. Toparlıyorum. 3 zincirim var. Battım şu araya kısma, şunu bıraktım, şuraya battım. 3 zincir çektim. Tekrar buraya 1 2 3 zincir çekip orta kısma batıp bu kısımlar, şunlar direkt olarak gidiyorlar. Şu kısımları kestim. Modelimiz böyle güzel bir model inşallah. Yazlık yelek yapabilirsiniz. Her şeye uygulayabilirsiniz. 2 3 2 zincirim var. 2 3 şöyle 1 2 zincir çekiyorum şimdi. İpim gelmiyor. Şöyle 2 zincir çekip şuraya bir tane batıyorum. 1 2 zincir çekip şu kısma bir daha batıyorum. Tekrar 2 zincir çekip batıyorum. 1 2 zincir çekip ortadaki su taşımıza. Bu su taşımız dolgudan doluyor, trabzandan doluyor. Onun için su taşı dedim. Ben balık ağzı diyorum da su taşı diyorlar. Bak, güzel bir şahane yeleğimiz oldu. İnşallah ben size şöyle büyük büyük olarak gösterdim. Küçük yapayım diye hızlıca yaptım. Hızlıca yapmak için küçük yaptım.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı hanımlar bol bol bekliyorum. İnşallah videolarımı beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, iyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Şöyle işte böyle güzel bir modelimiz, şahane. İnşallah çok beğenirsiniz. Ben de memnun edersiniz. Ben hep YouTube arkadaşlarımın modellerini beğeniyorum. Her kişi elinden geleni yapıyor. Şöyle 3 zincirim var yukarıda. Bir 2 bir 3 zincirimiz. Bak 1 2 3 4 kutucuklu olan 2 zincirli, 3 kutucuklu olan 3 zincirli. Şöyle şimdi 3. 1 2 3 1 2 şu kutucukla 3 oluyor. Bu zincirimiz üçlü. 3 tane zincir çekiyoruz. Ama kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle gevşek olmasın diye yaptım. İnşallah güzel yapmışımdır. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizi çok seviyorum. Bana destek olmanızı rica ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.